Survivor'da Batuhan olayından sonra Adem'in ailesiyle ilgili ses kayıtları ortaya çıktı. İşte canlı odadaki ses kayıtları.
Ben bu sene finalde bütün AKFC'yi eksiksiz istiyorum. Zebani gibi gelip o giriş kapısına çökeceğim.
Taner abi pankatları hazırlayın.
Zebani gibi orada duracağım. Bir tane AKFC'ci orayı var ya tıka basa AKFC dolduracağım.
Ben geleceğim Taner abi, bir de pankart hazırlamayı düşünüyor musunuz?
Ona göre İstanbul'da zaten ben şimdi şu anda önce sallamıştım.
Taner abi molotofla geleyim mi abi?
Molotof, el bombası, her şey serbest.
Vallahi ciddiyim abi, getirin molotofu.
Ciddi söylüyorum.
Tamam abi.
Gerekirse orayı yakıp çıkacağız.
Sözüm olsun abi. Gelirim abi. Ben her türlü öyle gelirim abi.
Evet. Evet.
Ama az
Taner abi
Aferin Batuhan'a.
gelmeyeceğiz abi. Biz çok geleceğiz.
bir saniye.
Ben İran beni iyi uyandırdılar.
Pankart hazırlayacak mısınız?
Ha?
Pankart.
Pankart olacak abi. Pankart olacak.
Pankart, saldırı, eğer kaybedersek kundaklama falan hepsini yapacağız.
<laughs>
O arada Batuhan kafasını kürekle
Kundaklama mı? Benzin bidonlarıyla
Abi
falan vurulacak.
falan mı gelelim?
bizim gençler havai fişek hazırlamış Taner abi.
Evet, aynen.
Haberin olsun abi.
Vallahi bilmiyorum artık. Yani bilmiyorum yani.
Şey abi final bir de park ormanda yapılacakmış. Park orman bence çok güzel.
Orayı yıkacağız, yıkacağız, yıkacağız. Oraya öyle bir dolduracağız ki adam.
Ormanı falan da yakalım.
Şu anda zaten ben bu sene finalde bütün AKFC'yi eksiksiz istiyorum. Zebani gibi gelip o giriş kapısına çökeceğim.
Taner abi pankatları hazırlayın.
Zebani gibi orada duracağım. Bir tane AKFC'ci orayı var ya tıka basa AKFC dolduracağım.
Ben geleceğim Taner abi, bir de pankart hazırlamayı düşünüyor musunuz?
Ona göre İstanbul'da zaten ben şimdi şu anda önce sallamıştım.
Taner abi molotofla geleyim mi abi?
Molotof, el bombası, her şey serbest.
Vallahi ciddiyim abi. Getirin molotofu.
Ciddi söylüyorum.
Tamam abi.
Gerekirse orayı yakıp çıkacağız.
Sözüm olsun abi. Gelirim abi. Ben her türlü öyle gelirim abi.
Evet. Evet.
Ama az
Taner abi
Aferin Batuhan'a.
gelmeyeceğiz abi. Biz çok geleceğiz.
bir saniye.
Ben İran beni iyi uyandırdılar.
Pankart hazırlayacak mısınız?
Ha?
Pankart.
Pankart olacak abi. Pankart olacak.
Pankart, saldırı, eğer kaybedersek kundaklama falan hepsini yapacağız.
<laughs>
O arada Batuhan kafasını kürekle
Kundaklama mı? Benzin bidonlarıyla
Abi
falan vurulacak.
falan mı gelelim?
bizim gençler havai fişek hazırlamış Taner abi.
Evet, aynen.
Haberin olsun abi.
Vallahi bilmiyorum artık. Yani bilmiyorum yani.
Şey abi final bir de park ormanda yapılacakmış. Park orman bence çok güzel.
Orayı yıkacağız, yıkacağız, yıkacağız. Oraya öyle bir dolduracağız ki adam.
Ormanı falan da yakalım.
Şu anda zaten ben
Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.